Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte matematikten yeni bir konumuzu öğreneceğiz. Yeni konumuzun adı onluk ve birliklerimiz. Şimdi onluk ve birlik konusuna geldiğimizde önümüze şöyle bir kavram çıkıyor. Daha doğrusu şöyle iki tane kavram çıkıyor. Onluk ve birlik. Şimdi biz daha önceden sayılarımızı öğrenirken işte birden başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dedik. Ve daha sonra da bu sayılarımızı 10, 11, 12, 13 diye devam ettirdik. Bundan sonra bu sayılarımızı biz parçalarken onluklarına ve birliklerine olacak şekilde parçalayacağız. Benim her zaman yaptığım güzel bir örneğim var. Onu şimdi sizler için de yapacağım. Hemen çizeyim. Benim bir onluk birlik otelim var. Şöyle çizeyim size. Ben bu otelde birliklerin odası, bunu iyi yapamadık. Şöyle silelim, tekrar yapalım. Hatta rengini de değiştirelim. Şöyle mavi yapalım. Şöyle birliklerin odası ve onlukların odası olmak üzere iki tane odamız var. Şimdi sayımız bize geldiğinde sayımıza bakacağız. Sayımızdaki rakamlarımızı, sembollerimizi bu onluk ve birlik odalarımıza yerleştireceğiz. Bunu yerleştirirken nasıl yerleştiriyoruz? Ben size hemen bunun da bir örneğini vereyim. Şimdi elimizde 14 tane, hemen buraya da yazayım. 14 tane kalem olduğunu düşünelim. Bu 14 tane kalemi ben sizin için hemen çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, elimde 14 tane kalem var. Bize bu şekilde 14 tane kalemi verdiğinde bizim yapacağımız ilk iş hemen onlu bir grubu sayıp bağlamak. Evet, doğru duydunuz, bağlamak. Hemen nasıl bağlayacağımızı da size göstereyim. Onlu grubumuzu saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kalemimi aldım. Şöyle iple ucunu da bağladım. Bu gördüğünüz yerde benim bir tane neyim var? Onluğum var. Bir tane onluk. Geriye kalanları bağlayabiliyor muyum? Hayır, bağlayamıyorum. Benim bağlama yapabilmem için, yani böyle iple bağlayabilmem için 10 tane olması lazım. Benim geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4. Yani benim geriye kalanlarım da birliklerim. Bakın birer birer sayabiliyorum. Bu 10 taneyi bağlayıp bir onluk yaptım. Geriye kalanları da tek tek sayıyorum. 4 tane, Birlik olarak yazdım. Şimdi 14 sayımızı otelimize yerleştirelim. 14 sayımızda kaç tane birliğimiz var? 4 tane. Hemen birliklerin odalarına 4'ü yerleştirdim. Peki onluk olarak kaç tane onluğumuz var? O da 1 tane. Hemen onu da onlukların odalarına yerleştirdim. Gördüğünüz gibi sayımız 14. Bize verilenle aynı mı? Evet, aynı. O zaman sayımızı doğru şekilde yerleştirmişiz diyebiliriz. Hemen burayı temizleyelim ve ben size farklı bir örnekle yine otelimize nasıl bize verilen sayıyı yerleştireceğimizi göstereyim. Konumuzun adını da sileyim. Hemen şöyle siyah rengimizi seçelim. Bize yine kalem verdiğini düşünelim. Ben bağlama yaptığımız için kalem benim için daha mantıklı oluyor seçerken. Bu sefer de 17 tane kalem verdiğini düşünelim. Hemen 17 tane kalemimizi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane kalemimizi bize verdi. Biz şimdi ne yapacağız? Bu 17 tane kalemi bize verdi. Şuraya da yazalım 17 diye. 17'yi de yazalım. O bize bu şekilde kalemleri verdiği zaman ya da materyalleri artık bize ne veriyorsa şekil olarak hemen 10 tanesini sayıp bağlıyorsunuz. Yapacağınız ilk iş bu. 10 tanesini sayıp bağlamak. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tanesini şöyle tuttum. Hemen düğümde attım ve bağladım. Burada benim neyim var? Artık bir onluğum var. Şimdi geriye kalanlarına bakalım. Onları bağlayabiliyor muyuz? 10 tane oluyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 tane olmadığına göre evet bağlayamıyorum. O zaman benim bu geriye kalanlarım nedir? Birliktir. Kaç tane birliğim var? Az önce saymıştım. 7 tane birliğim var. Şimdi ne yapacağım? Hemen ben otelimi yine kurayım. Otel bizim için çok önemli. Onluk birlik otelimiz. Hemen birlikler, onluklar. Şöyle rengini de değiştirelim. Bir mor yapalım. Onluğumuz kaç taneydi? Bir tane. Hemen onluğumuzu odasına yerleştirelim. Bir onluk. Birliğimiz kaç taneydi? 7 tane. Hemen onu da odasına yerleştirelim. Bir onluk, 7 birlik. Sayımıza baktık. Sayımız 17. Bize verilen kalem sayısıyla aynı mı? Evet. O zaman demek ki kalemlerimizi onluklarına ve birliklerine doğru şekilde yerleştirmişiz. Şimdi sizlerle birlikte başka örneklerimizi daha yapmaya devam edelim çocuklar.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi ekranımızda bizim çalışma kitabımızın, matematik çalışma kitabımızın bir sayfası var. Hemen buradan onluk birliklerimizi yerlerine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi burada kızımız bazı papatyaları var. Hemen papatyalara bakmış. 10 tane papatyasını bir onluk ettiğini, 16 tane papatyanın içinde de bir onluk, yani 10 tanesini bağlıyor. Şöyle geriye kalan, biz fazla bağladık gerçi. Hemen birazcık silelim. Şuradan iki tanesini silersek tamamdır. Geriye kalan 6 tanesinin de 6 tane birlik ettiğini söylüyor. Hemen aşağıda kalemlerimiz var. Kalemlerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. 16 tane kalemimiz var. 16 tane kalemimizin içinde biz önce bir 10 tanesini alıp bağlarsak geriye de 6 tane kalemimiz kalıyor. O zaman yine otelimize bir onluk, 6 birlik, yani 16 sayımızı yerleştirmiş oluruz. Hemen yan taraftaki kalemleri sayalım ve başka örneklerimize geçelim. Burada kaç kalemimiz varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane kalemimiz varmış. Hemen 18'i ben şuraya yazayım aslında aklımdayken. Sonra da bunu ayıralım. 18'i ayırırken nasıl ayıracağız? Önce içinden bir 10 tanesini alıp bağlayacağız. 10 tanesini bağladıktan sonra bir onluğumuz oldu. Geri kalan kalemlerimizi saydığımızda da 8 tane kalemimiz kalıyor. 8 tane kalemi bağlayamayız. Çünkü onluk etmez. O zaman onlar da birliklere kalmış oluyor. Hemen onluklara o zaman bir onluğumuzun olduğunu, birliklere de 8 birliğimizin olduğunu yazıyoruz. Aslında şimdi aşağıdaki sayıya baktığımız zaman şunu da hemen kestirebiliriz. Sayımızın küçük tarafında, yani sağ tarafındaki bize birlikleri gösteriyor. Sol tarafındaki ise bize onlukları gösteriyor. Yani aslında ayırmayı da bu şekilde yaparsak bizim için de kolay olur. Gördüğünüz gibi 1 onluk, 8 birlik. Yani 1 onluk 10, 8 de birlik 8, 10, 8. Bu şekilde de sayılarımızı çözümleyebiliriz, ayırabiliriz onluklarına ve birliklerine. Evet, örneklerimize devam edelim. Evet sevgili çocuklar, şimdi yine çalışma kitabımızın bir başka sayfasındaki örneklerimizi daha birlikte yapalım. Hemen aldık. Ne yapmış? Bize onluklarımıza ve birliklerimize ayırmamızı söylüyor. Hemen sayalım. Kaç çantamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane çantamız var. İlk önce yapmamız gereken 10 tanesi olanını alıp bağlamak. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani şu bir tanesi dışarıda kalacak şekilde diğerlerini alıp bağlarsam Bir onluğumu elde etmiş olurum. Geriye ne kaldı? 1. Demek ki bu da birlikler. Yani bir tane de birliğim var. O zaman bir onluğum var. Bir birliğim var. 10, 1, 11 şeklinde çantalarımı da bölmüş olurum. Hemen bir başka örneğimize daha geçelim. Şöyle bir renk değişikliği yapalım. Evet. Hemen silgilerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane silgimiz var. O zaman biz bunu aldık. Böyle bir bağlama yaparsak bir tane onluğumuz var. Dışarıda birliğimiz kaldı mı? Hayır. O zaman birliğimize 0, onluğumuza 1 yazdık. O zaman sayımız kaç oldu? Bir tane onluğumuz var. 10. Birlik var mı? Yok. O zaman sayımız 10. Evet. Hemen açacaklarımızla devam edelim. Açacaklarımızı önce bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane açacağımız varmış. Hemen bunların içinden biz bir 10 tanesini ne yapalım? Şöyle alıp bağlayalım. Hemen 4, 8 ve şöyle 2 tane daha alırsam 10 tanesini alıp bağladım. Artık benim bir tane onluğum var. Tamam. Şimdi geriye kalanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Peki bunlar onluk oldu mu? Olmadı. Bağlayamıyorum. O zaman geriye kalanlar benim birliklerim. Bir tane onluğum vardı. Hemen onu onluk odasına yerleştirdim. 5 tane de birliğim vardı. Onu da hemen beşlik odasına yerleştirdim. Bir onluk 10. 5 tane de birlik 5. 10, 5. Yani açacakların sayısını 15 şeklinde yapabilirim. Hemen şurada fasulyelerim var. Fasulyelerimi de yapıp konumuzu yavaş yavaş bitirmiş olalım. Hemen fasulyelerimizi sayalım. Biraz kalabalıklar galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. 14 tane fasulyem varmış. Hemen ne yapacağım? Şu aşağı şöyle alsam galiba bunlar 14, 10 tane yaptı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şurayı şöyle bağlarsam evet bir tane onluğumu oluşturmuş olurum. Bir tane onluğum elimde artık var. O tamam, o cepte. Şimdi geri kalanları sayalım. Geri kalanlarda 1, 2, 3, 4. 10 tane olmadığına göre geri kalan fasulyeleri de bağlayamayacağım. O zaman bunlar bana birlikleri vermiş olacak. Şimdi benim bir tane onluğum vardı. 4 tane de birliğim var. O zaman benim bu sayım bir tane onluk 10, 4 tane birlik 4. 10, 4. Yani elimde 14 olmuş olur.
Evet sevgili çocuklar, siz de çalışma kitaplarınızdan bu kalemleri, makasları, ataşları ve pergelleri yaparak onluk ve birliklerini bunları ayırmış olursunuz. Tabii ki burada unuttuğumuz defterlerimiz de var. Evet çocuklar, bugünlük de konumuzun burada sonuna geldik. Onlukları ve birlikleri anlattığımız videomuzda sizlerle birlikteydik. Anlayamadığınız bir yer olursa yeniden tekrar etmemizi isterseniz geriye dönüp bakabilirsiniz videomuzu tekrar izleyerek ya da yorumlar kısmına yazarak daha detaylı bir videoyla da anlatmamızı isteyebilirsiniz. Sonuçta bizler bunları sizlerin tekrar etmeleri için, daha iyi öğrenmeleri için çekiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu gibi videolarımızın da devamını yine gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımızı da beğenerek bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler, iyi onluk ve birliklere ayırmalar diyelim. Hoşça kalın.